Kurban olayım. Sevgi için ağlar ağlar akarsa, gözünün yaşına kurban olayım. Alemi çevirir göğe bakarsa, Kabe'nin taşına kurban olayım. Güle varmak için çöllere düşen, Medine yolunda kervan olayım. Geri dönmeye de ümidim yoksa, hicretin yoluna kurban olayım. Seni ağlatırlar güzel yollarda, beni eğletirler ıssız çöllerde. Musa bebek iken yüzdü Nillerde, güllere, nillere kurban olayım. Semaya bakınca başım dönmedi, aşk ateşi yüreğimde sönmedi. Adem Havva gitti geri dönmedi, gelene gidene kurban olayım. Çöllerin dikeni sanki gül idi, zemzem dedikleri bana bal idi. Ne müminler gördüm hepsi can idi, canların canına kurban olayım. Kabe'nin içinde taştan direkler, akan yaşımızı gördü melekler. Toplu toplu nasıl atar yürekler, atan yüreklere kurban olayım. Hiç hasretim bitmez Kabe taşına, Arafat'ta kum karıştı yaşıma. Tüm çiçekler düşmüş bir gül peşine, güllerin gülüne kurban olayım, güllerin gülüne kurban olayım.